Dostlar, bugün biraz sıra dışı bir konu özellikle açmak istiyorum. Bu sıra dışı konu da öyle basit bir konu falan değil. Yani Trabzonspor'un maddi anlamda büyük külfetlere girmesini, yıllarını kaybetmesini, sistemini, geleceğini, belki de Türk futbolunun tamamını artık bugünlerde değiştiren bir şeyden bahsedeceğim. Nedir o? Sosyal medya. En son dün akşam itibariyle bir YouTube kanalında Maçkolik'te Abdullah Hoca röportajı vardı. Bu röportajda dedi ki Trabzonspor'dan ayrılmamın nedeni sosyal medya, Fenerbahçe teknik direktörü olmamamın nedeni sosyal medya dedi. Yani bu sosyal medya Trabzonspor'un şampiyon hocası Abdullah Hoca'yla yollarının ayrılmasını sağlamış bir etken olarak, o kadar büyük bir güç olarak bir teknik direktör tarafından ifade edildi. Tamam da şöyle diyemez miyiz? Acaba bu sosyal medya böyle kendi kafasına göre mi yoksa sistemli mi? Yani diyelim ki Abdullah Hoca'yı gönderenler sistemli mi yaptı bunu, yoksa sosyal medya kendi kafasına göre öyle bir oluşumla falan hoca da gitti. Yani böyle bir bağlantı falan yoktu. Herkesin bireysel tepkisiyle falan derken öyle gitti. Değil işte. Yani herkesin bireysel tepkisiyle falan gitmedi. Bir operasyonla gitti. Hoca da zaten diyor ki botlar, efendim troller vesaire, bir bakıyorsunuz iş bittikten sonra ortadan kayboluyorlar. Bu ne demek? Bu bir operasyon demek. Trabzonspor Abdullah Hoca döneminde bir operasyon yedi demek Abdullah Hoca'ya göre. Yani belki size göre değildir. Yok canım yani bunlar doğal gelişti falan da diyebilirsiniz. O görüşe de bir şey demiyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra koskoca bir teknik adam, şampiyon teknik adam, adı milli takımla anılan Trabzonspor'da değil mi şampiyonluk yaşamış bir teknik adam diyorsa ki ben Fenerbahçe'ye sosyal medya yüzünden gitmedim, Trabzonspor'dan sosyal medya yüzünden ayrıldım. Bunu söylüyorsa önümüzde ciddi bir sorun var demektir, değil mi? Hani şunu bir inceleyelim, bir bakalım nedir arkadaş bu? Yani bugün ona yapan yarın başka bir şeye de yapabilir. Bir bakalım buna deriz. Dememiz gerekir değil mi? Doğal olarak önümüzde bir sorun var. Şu sorunu bir çözelim deriz. Yok, öyle yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Biz işimize bakalım diyoruz. Nasıl işimize bakalım? Ben doğruyu yapayım da mutlaka birileri beni takdir eder. Etmeyecekler. Etmeyecekler takdir. Yani sizin de burada durdurmak yerine proaktif olmanız lazım. Sosyal medyanın böyle efendim durdurulamaz, bu operasyonlar durdurulamaz gibi bir durumu falan yok. Durdurursunuz rahatlıkla. Mesela önümüzde, ben örneği de verdim dün yazdığım yazıda. Nedir o? Şimdi Fatih Hoca ile ilgili olarak önümüzdeki zamanlarda çıkacak şeyler 3 aşağı 5 yukarı belli. Taraftarı nereden kaşıyacakları belli. Abdullah Hoca da belliydi. Şenol Hoca da belliydi. Hepsinde belli. Fatih Hoca örneğini verelim. Fatih Hoca da genç hoca, işte tecrübesiz hoca, futboldan anlamıyor falan diyecekler mesela. Bunu önlemenin çok basit bir yolu var yani. Açarsınız antrenmanları, antrenmandaki bilimsel teknikleri vatandaşın gözüne sokarsınız, insanlar bilgiden korkar.
Korkar. Güneşin orada bir ampul olduğunu düşünen, füzyon olduğundan, iki hidrojenin o sıcaklıkla birbirine temasıyla birlikte bir bombanın patlamasıyla güneşin oluştuğundan, daha doğrusu güneş ışığının oluştuğundan haberi yok vatandaşın. Foton, moton bunları da sok. Nükleer de iki hidrojenin çarpışması helyum olur de sok gözüne. Ondan sonra helyum mu? Ben o konuyla ilgili bir şey bilmiyorum. Ma getir adamı, cahil adam genelde bilgiden korkar kaçar. Alaycılığa belki vurur en fazla. Ama bilgiyle ne yapacaksınız? Fatih Tekke Hoca'nın teknik anlamda bu konuya ne kadar hakim olduğunu aktaracaksınız. Aktardığınız zaman ne diyecek vatandaş? Ya benim çok da anlamadığım konular bunlar. Fatih Hoca bak anlıyormuş. Fatih Hoca'nın anladığını, anlamadığını anlıyor mu ki? Anlamıyor. Sonuç olarak bilmediği bir alan var. Teknolojik bir şeyler falan var. Ya bir şeyler yapıyor ya. Yani benim bilmediğim bir alan ama iyidir herhalde. Bak bu adam anlıyor. En azından benden daha iyi anladığı açık. Dedirtirsiniz. Ne oldu? Fatih Hoca bilen hoca olur. Fatih Hoca hakim hoca olur. En azından bilmiyor, tecrübesiz falan demez. Abdullah Hoca örneğine gelelim. Abdullah Hoca konusunda bu kadar sosyal medya paylaşımı oldu. Bunların her biri önlenebilir. Hepsi hamle gibi, satranç hamlesi gibi attığınız adımın daha sonra size hangi adımla döneceğini önceden kestirerek önünü tıkarsınız. Bu kadar basit. Mesela Trabzonspor'un şampiyonluk belgeseli vardı. Bir sürü parçayı, videoyu kes at. Sürekli o şampiyonluk, Abdullah Hoca'nın özellikle futbolculara sözleri, bu günleri hatırlatarak bak bizi şampiyonluk yaşatmış bir hoca duygusunu sürekli yaşat, hafızaları taze tut. Ondan sonra ne olurdu? Camiada bir aidiyet duygusu. Nedir efendim? Burada bir vefa duygusunu öne çıkartır. Yine Abdullah Hoca'yı burada korurdu. Yine bunu yapardın. Ne yaptık? Biz bunları yapamadık. Bundan sonra yapabilecek miyiz? Eğer sosyal medyayı ciddi anlamda bir güç olarak görmez, buna gerekli silahlarla, bu aynı zamanda bir koruma yöntemidir. Bundan korunacaksınız. Yani sadece durdurmakla olmaz bu iş. Buna karşı bir önlem alacaksınız. Yarın ne yapar, bu ne yapar, nasıl hamleleri var? O hamlelere siz nasıl cevaplar vereceksiniz? Elinizde bir güç var. İktidar sizde. Bunları yapmanız lazım. Yaparsanız kazanırsınız. Yapılmış olsaydı Abdullah Hoca hiçbir yere gitmezdi. Fatih Hoca dönemi muğlak. Fatih Hoca döneminde eğer Fatih Hoca, Abdullah Hoca gibi bu konuyu ciddiye almazsa ileride de bunlar çıkabilir. Bunları önlem almak lazım. Ben bundan bahsediyorum. Trabzonspor bu noktada nasıl etkileniyor? Yılları gidiyor. Parası gidiyor. Zamanı gidiyor. Bunların artık gitmesini istemiyoruz. Sahada iyi bir oyun görelim. Sabırla takımımıza destek verelim ve kupalara gidelim istiyoruz. İkili çatışmalar, didişmeler, yönetimler, o gelsin bu gitsin, o onu istemez, bu bunu istemez. İçeride Trabzon'da Teknik adamlar veya Trabzon'da şu hocayı sevmeyen adamlar, bunu sevmeyen adamların çektiği operasyonun dışına çıksın artık. Bırakın onu Trabzonspor'un içerisinde yapmayı. Yahu düşünün, Fener, Galatasaray, Beşiktaş rakipleriniz. Trabzon'un içerisinden olmasına gerek yok. Rakipleriniz madem bu kadar, siz zaafınız var, sosyal medya üzerinden zaafınız var, sizin üzerinize operasyon yapabilirler rahatlıkla. Nasıl yaparlar? Abdullah Hoca söylüyor. Beni sosyal medya gönderdi. Beni sosyal medya yüzünden Fenerbahçe'ye teknik direktör yapmadılar. Böyle bir güç varsa rakipleriniz bu gücü kullanmak istemezler mi? Ben bu sene şampiyonluk yarışına gireceğim Fenerbahçe olarak, Galatasaray olarak, Beşiktaş olarak. Şöyle bir sosyal medya ekibi falan kurayım. Trabzonspor'u karıştıracak. Trabzonspor içerisinde taşları yerinden oynatacak bir ekiple bunu yapayım. Madem de oluyormuş. Ben daha onu yarışa sokmadan yarıştan düşüreyim. Trabzonspor'u yarıştan geri çekeyim. Daha sahaya çıkmadan rakibimi önleyeyim demez mi? Yani rakip olsanız, eğer öyle bir niyetiniz olsanız dersiniz. Bir anekdotla kapatmak istiyorum. Ali Koç'la Aziz Yıldırım televizyon ekranında, Habertürk olması lazım. Karşılıklı sohbet ediyorlar ve birbirlerine soruyorlar. Başkanım, sosyal medyaya ne kadar para harcadın diyor Ali Koç. Aziz Yıldırım ne diyor? İlahi Ali, nasıl sorular soruyorsun? Sen kaç para harcadın diyor. Harcanıyor. O yüzden burası bir savaş alanı. Bu savaş alanını ciddiye alın. Ciddiye almazsak başımıza neler geldiğini gördük. Bundan sonra en azından görmeyelim. Bu daha yeni başladı. Sosyal medya hayatımıza daha yeni girdi. Artık televizyon kanallarındaki yorumlar konuşulmuyor. Yayınlara başladığım zaman 5 sene önce YouTube'da neredeyse yayın yapan böyle özerk kanal yok gibiydi. Çok azdı yani. Çok nadirdi. 1-2 sene içerisinde öyle bir yayıldılar ki neredeyse televizyondaki bütün yorumcular artık YouTube'un içerisine gelmiş. Reklam gelirleri falan. Yeni bir iklim gelişiyor burada. Bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Vesselam, konuyu da böyle kapatalım. Allah'a emanet olun.